Be Mardin, Nemrud'un çileli yıldızı.
Usta isim Sezen Aksu'nun da sözüyle katkı sağladığı o şarkıyla gündeme gelen Kanal D'nin yeni dizisi Uzak Şehir, ilk bölümüyle hem izleyiciden hem de Mardinlilerden tam not aldı.
De hayde Mardin.
Uzak Şehir dizisi Mardin Midyat'ı tanıtan, aynı zamanda da çok güzel bir aşk hikayesinin yaşandığı, farklı kültürlerin de bir araya gelebileceğini gösteren çok güzel bir diziydi. Ben birinci bölüme bayıldım.
Başrollerde Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın oynadığı dizinin ilk bölümü diziye plato olan Midyat'ta da heyecanla takip edildi.
Ben 10 yıla yakındır doğru dürüst bir dizi seyretmedim ama ilk sefer böyle güzel bir dizi seyrettim. Yani baştan sona kadar hep heyecanla, hep güzellikleriyle, hem memleketimizin tanıtımıyla izledik ve çok güzel bir dizi olduğunu gördük.
Bedelini ödeyeceksin.
Kanal D'nin AyNa Yapım imzalı yeni dizisinin çekildiği Mardin Midyat'ta yaşayanlarsa uzak şehrin turizme sağlayacağı katkı için şimdiden çok heyecanlı.
Bu dizi yurt dışında bizi aradılar. Büyük şehirlerde İstanbul'dan, Ankara'dan memleket özlemi çekenler bunu görünce gerçekten çok sevinmişler. Ve şimdiden bizim köye tur düzenlenmeye başlanacağı söylendi.
De Mardin, ben susturuldun söz hakkını.
Biz ailece izledik onu. Çok da başarılı bulduk. Heyecanla ikinci bölümü bekliyoruz. İzlemeye devam edeceğiz inşallah.
Uzak Şehir yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.